Aldığımız kareler hepsinin altında Osmanlı Türkçesiyle altyazıları var. Mesela bunun altında iki yüz on beş okkalık mermiyi kaldıran Koca Seyit yazıyordu. Yani hesapladığımız zaman iki yüz yetmiş beş kiloya tekabül ediyor. iki yüz yetmiş beş kilo nasıl kaldırılır? Allah aşkına düşünün. Zaten arkadaşı Niğdeli Ali yıllar sonra Seyit'in bu kahramanlığını anlatırken der ki Seyit mermiyi sırtına vurup topun basamaklarını çıkarken ben çatır çatır kemiklerinin sesini duyuyordum diyecektir. Şimdi burada kısacık bir konuya değinmek istiyorum. Geçtiğimiz yıllarda hazırladığım kitaplardan bir tanesi Eyüp üzerine. Eyüp Gezi Rehberi ki benim bayağı vaktimi aldı. İstanbul'a gittiğiniz zaman Eyüp Sultan Hazretleri'ni ziyaret ediyorsunuzdur. Eyüp Sultan Hazretleri'nin böyle türbesine girdiğiniz zaman o hani ayakkabıları çıkarıp ilk girdiğiniz kısım birinci Ahmet'in çektiği ziyaret duvarı. Asıl sekizgen türbe Fatih'in türbesi içeride yaptırdı. O girdiğiniz yerde sağa doğru başınızı çevirip duvarda bir levha göreceksiniz. Levha ikinci Mahmud'un hat hocası Mustafa Rakım Efendi'nin yazdığı bir hadisi şerif. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sözleri. Oradaki hadisi şerifle Seyit Onbaşı'nın bu mermisi arasında bağlantı var. Hocam kusura bakmayın, tarihçi olarak yani şey böyle ilahiyat konularına giriyorum belki ama kusur edersem kusura bakmayınız. Şimdi orada işte hadis neden o türbenin içinde yazıyor? Çünkü o hadisi rivayet edenlerden biri de Eyüp Sultan Hazretleri. Bir gün böyle Medine'de oturuyorlarmış. Efendimiz dönüyor Eyüp Sultan'a, ya Ebu Eyyub diyor. Sana cennet hazinelerinden bir anahtar söyleyeyim mi diyor. Söyleyin ya Resulallah diyor. O zaman çokça la havle ve la kuvvete illa billah dersin. Emi diyor Efendimiz Aleyhisselam. Koca Seyit bu mermiyi kaldırdığında arkadaşları soruyorlar. Bu mermiyi neyle kaldırdın diyorlar. Anamın duasıyla kaldırdım diyor. Anan sana ne öğretmişti diyorlar. Anam beni cepheye uğurlarken sırtımı sıvazladı. Evladım başın sıkıştığı zaman la havle ve la kuvvete illa billah dersin demişti diyor. Şimdi benim kendi annem mesela şu an normal oturdukları apartmanın ikinci katı, yani bir buçuk katlık merdiven zor çıkıyor. Birkaç sene evvel Yemen'e götürdüm annemi. Ben sık sık Orta Doğu turları yaparım. Yemen'de Sula'da kırk beş dakikada böyle çıkılan bir dağ var. Tepesinde şehitlerimizin kabirleri var. dört yüz sene evvelki Osmanlı Yemen şehitleri. Oraya da anlattım anlattım. Grubu çıkaracağım. Dedi ki annem benim yukarı çıkmam lazım. Nereye çıkacaksın? Dedi ki apartmanda ikinci kata çıkamıyorsun. Ben çıkarım dedi. Kadıncağız la havle ve la kuvvete bu duayı okuya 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 çıktı biliyor musunuz? Da tepeye kadar. Yani tabii isteyen inanır, isteyen inanmaz ama biz biliyoruz ki Çanakkale maddi güçlerle kazanılmış bir savaş değil. Evet, O zaferi hak edecek bir askerimiz vardı o gün. Hak etmeselerdi olmazdı. Hak edecek bir ecdattı ama onlar o gün orada gerçekten de kurbet ehli bir durumda sergilemişlerdi. Tabii Seyit bu mermiyi kaldırıyor ama o gün tek kahraman Seyit değil. Mermiyi de atıyor. Ocean zırhlısının da bacasını vuruyor. Hatta o gün tabii daha bir sürü kahramanımız var. Ben Seyit'in kahramanlığını yarım bırakmayayım. Birinciyi sürüp ateşliyor. İkinciyi ateşliyor. Üçüncüyü ateşlediğinde Ocean zırhlısını tam dümen mürettebatına vuracaktır. Tabii bu arada bir tarihçi olarak üzüldüğümüz şeyler var. Şimdi bugün bir takım dizilere bakıp tarih öğrenmeye çalışıyoruz. Bir takım filmlere bakın. Halbuki o dizi ve filmleri yapanların bizim tarihimizle hiç alakaları yok. Mesela geçen sene bir Çanakkale filmi oynadı sinemalarda. Ya bu kadar akıllara sakat olur. Yani izlerken güleyim ağlayayım bilemedim ben. Şimdi Seyit Onbaşı mermiyi kaldırıp götürüyor ya. Dört tane asker mermiyi kaldırıyorlar. Seyit'in sırtına veriyorlar. Seyit sırtına alınca burnundan kan falan geliyor, tek başına sürüyor. Ya kardeşim deli misiniz? Dört adam madem ayakta sağlamsanız niye tek bir adamın sırtına veriyorsunuz mermiyi? Aciz misiniz topa sürmekten? Yani çok özür dilerim. Maskaralığın farkındasınız değil mi? Yani adam Çanakkale filmi yapıyor. Çanakkale'nin çeyisinden bu farkında değil. Onun için lütfen bu dizilere, filmlere bakıp da vay bizim atalarımız böyleymiş, şöyleymiş. Buralardan tarih öğrenmeye sakın çalışmayın yani. Seyit üçüncü mermiyi fırlattığında Ocean zırhlısını tam dümen mürettebatına vuracak. Şimdi şöyle düşünün. Farkındaysanız ben burada bir Çanakkale savaş ortamı meydana getirdim zaten. Yani el hareketleriyle. Sizin bulunduğunuz taraf Anadolu yakası olsun. Benim bulunduğum taraf Rumeli tarafı olsun. Şu ara neresi oldu burası? Çanakkale Boğazı oldu, evet. Ve Seyit zaten Rumeli tarafında. Mermiyi buradan gönderdi. E düşmanın derdi İstanbul'u işgal etmek. İstanbul bu tarafta, Rumeli tarafında. Ve Boğaz'ın ağzı da burada. Buradan böyle gelmişler. Özellikle Rumeli tarafında sıra sıra olmuş. Bu taraftaki tabyaları yok etmek istiyorlar. Aralarından bir tanesi dümeninden vuruluyor. Dümeninden vurulan bir gemi ne yapar? Etrafına dönmeye, taraflamaya başlar. Yanındaki diğer gemiler bize çarpmasın diye ne yapacak? Geriye doğru manevra yapacak. Geride Anadolu yakasında çift sıra halinde bu gemileri ne bekliyor? Mayınlar. Kader kalemini yazan çizen çoktan yazısını yazmış, mürekkep bile kurumuş, bize sadece hadiseleri ibretle seyretmek kalmıştır. Bir bir mayınların kucağına düşerler. Irresistible, inflexible bu ve ve dönerek mayınların kucağına düşen Ocean zırhlısı.
Evet, oraya gidiyor ve Seyit'in mermiye attığı yere gidip uzaktan biz de Seyit'i seyrediyoruz. Tabii o gün tek kahraman o değildi. Birçoğu vardı. Mesela bu zırhlısını vuran mülazımımız ve kullandığı top ve düşmanın Yenilmez Armada adını verdiği dünyanın en büyük harp gemileri topluluğu. Yenilmez Armada diyorlar. İngiliz, Fransız, Rus ve İtalyan birlikleri. Hani bugünün uçak gemilerini düşünün. dört yüz parça gemi, on yedi tanesi en büyük. Mesela şu gördüğünüz bin dokuz yüz on beş yılında dünyanın en büyük savaş gemisi. Queen Elizabeth. Lakabı yarım dünya. Daha büyüğü yok. Amiral gemisi Lord Nelson. Ocean, Majestic, Irresistible ve Inflexible. Adamlar gemilerine öyle isimler vermişler, şaşırırsınız. Hani sinemalarda geçtiğimiz yıllarda oynayan bir film vardı. Hollywood filmi, Truva. Hatırladınız mı? Hani bu Homeros'un İlyada'sından esinlenilmiş bir senaryosu vardı. İşte ilk çağda zalim bir Makedon kralı var. Bu kral ne yapıyor? İşte ordularıyla karşı sahil Çanakkale Truva'ya saldırıyor. Tahta at oyunuyla şehre giriyor. Truva halkını yok ediyor. Film hatırladınız değil mi? İşte o gördüğünüz filmdeki zalim kralın adını hatırlayan var mı? Ama film dört beş sene oldu değil mi? Bak, Paris'i hatırlarsınız. Aşil'i hatırlarsınız. Ben söyleyince kralın adını hatırlayacaksınız. Agamemnon. Adamlar gemilerinden, en büyük savaş gemilerinden birine Agamemnon'un adını veriyorlar. Neden? İlk çağda Agamemnon'un bu Çanakkale tarafındakilere yaptığını bu kez biz yapacağız diyorlardı. Ama unuttukları bir şey vardı. Bu kez karşılarında Truva halkı yoktu. Bu kez karşılarında sizin dedeleriniz vardı ve on sekiz Mart günü öğleden sonra bu mağrur donanma işte bu hale gelecektir. Ocean zırhlısının bir bacası kalmış. Birazdan kaybolacak. Ve Irresistible'ın batışını görüyoruz. Ve Bouvet'nin sulara gömülüşünü görüyoruz. Hayasızca başlattıkları saldırıyı akşama doğru utanç içinde bitirirlerken askerlerimiz sırtlara, kıyılara şehitlerini defnetmekle meşguldüler. Düşman Boğaz'dan geçememiştir. Ama İstanbul'u işgal etmeyi bir kere kafalarına koymuşlar. Eğer bu hani denizden olmuyorsa karadan olur diyecek ve yirmi beş Nisan'a kadar işte hesaplayın. Bu arada hangi yıldaydık biz? Ha? bin dokuz yüz on beş. O yıl sakın unutmayalım. bin dokuz yüz on beşteyiz şu an. iki bin on dört falan yok. bin dokuz yüz on beşteyiz. Savaş bin dokuz yüz on beşin ocağında başladı. on altının ocağında bitecek. Adamların bu deniz savaşı bir gün sürdü. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. Şimdi on sekiz Mart'tan yirmi beş Nisan'a kadar hesaplayın. Arada işte bir buçuk aya yakın bir süre var. Bu süre zarfında kara savaşı hazırlıklarını yapıyorlar. Bu arada dünyanın dört bir yanındaki sömürge topraklarına bu afişleri asıyorlar. Afişteki adam Kitchener.
Ülkenin sana ihtiyacı var diyor. Yani İngiltere'nin sana ihtiyacı var. Onlar kara savaşı için hazırlık yapa dursunlar. Bizim beşinci ordumuz, askerlerimiz de Bolayır sırtlarına konuşlanmışlar. Yeri gelir piyade, yeri gelir süvari bekliyorlar. Gelecekleri varsa görecekleri de vardır dercesine. Yeniden haritamızın başına geçiyoruz. Düşman Boğaz'dan geçemedi. O zaman Gelibolu Yarımadası'na asker çıkaralım, karadan İstanbul'a doğru gidelim diyorlar. Ve bu amaçla yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş sabahı aynı anda üç yerden çıkartma yapacaklar. Seddülbahir, Morta Koyu ve Anzak Koyu. İlk hedefleri de şurada ufacık bir tepe var. Yakından bakalım. İşte şurası. Alçıtepe. Çanakkale'ye böyle gezi düzenlediğiniz zaman o öğleye doğru bir köyde konaklarız. İşte namazımızı falan kılarız o köy camisinde. İşte orası Alçıtepe köyüdür. Eski adıyla Kirte'dir. Bakın orada Kirte yazıyor. Eski adıyla bir Kirte köyü orası. Şimdi yeni adıyla Alçıtepe diyoruz oraya. Peki düşman buralardan ani bir baskınla çıkartma yapacak ama buralarda ne kadar askerimiz var biliyor musunuz? Şaşırırsınız. Seddülbahir'de altmış yedi asker var. Eskihisar'da belki yüz elli tane var. Şurada yetmiş seksen tane. Neden bir avuç askerimiz var? Çünkü o günlerde başımızda bulunan Alman General Liman von Sanders diyor ki, bu diyor İtilaf kuvvetlerinin amacı ne? İstanbul'u işgal etmek. İstanbul nerede? Şurada. E İstanbul'u almak için adam niye bu burundan çıksın ki diyor. Gemileriyle gelirler diyor Saroz'a, buradan çıkarlar diyor. Onun için bizim bütün beşinci orduyu Bolayır'da tepede bekletiyor. İşte bundan dolayı ilk büyük kahramanlığı bizim şuradaki birer avuç askerimiz gösteriyor. Ya düşünsenize birazdan gideceğiz Seddülbahir'e. altmış yedi kişisiniz. altmış yedi yani şu salondaki kadar varız yokuz. Yani şu salonda kaç kişi vardır şu an? Belki daha fazlayız şu an. altmış yediden fazlayız şu an. Yani belki şu ekibin yarısı kadarız. Elde e, tüfekler ve üç bin kişiyle çıkıyorlar. İlk ağız üç bin. Ne yapabilirsin yani? Ve hiçbir bir adım bile gerileyip kaçmıyor biliyor musunuz? Orada ölüyorlar. Birazdan konuşacağız bunları tek tek. Tabii yirmi beş Nisan öncesi bu burunlarda, kıyılarda, koylarda askerlerimiz siperlerini kazmış, gayet rahat gözüküyorlar. Ama yirmi beş Nisan sonrası işte bu hale geleceklerdir. Yani düşmanla burun buruna bir mücadele verilir. Siperlerin arası birbirine o kadar yaklaşır ki, hatta Atatürk'ün Çanakkale ile alakalı anlatımlarına da geçiyor siper yakında. Şöyle diyor, siperlerin arası sekiz metre. Ölüm muhakkak. Birinci siperdekilerin tamamı şehit oluyor. İkinci siperdekiler bu manzarayı gördükleri halde en küçük bir fütur, yani korku göstermeden onların yerini alıyor. Bilenler Kur'an-ı Kerim okuyor, bilmeyenler kelime-i şehadet getiriyor. İşte kazandığımız ruh bu ruhtur diyordu.
Akşama kadar bu şekilde savaşıyorlardı. Ve gece karanlık çöktüğünde siperlerinde bir nebze olsun dinlenmeye çalışıyorlardı. Bakın siperlerin arası beş metreye kadar düşmüş. beş metre burada bizim askerimiz, beş metre şurada Anzaklar. Avustralya'da, Yeni Zelandalı askerler. Genelde gece karanlık çöktüğünde savaş dururmuş. Herkes kuşkulu bir bekleyişle birbirini kollarmış. E, bu Anzaklar can sıkıntısıyla siperin içinde bazen gitar çalıp şarkı söyledikleri olurmuş. Biliyorsunuz biz çok âlicenap bir toplumuzdur. Tarih boyunca hep taş atan ekmek atmışızdır. E bunlar beş metre burada gitar çalıp şarkı söyleyince şarkının bitiminde bizimkiler bunlara alkış tutuyorlar. Şaşırıyor karşıdakiler. Bunlar nasıl insanlar diye. Derken bizim siperimizden yanık sesli delikanlı bir türkü patlatıyor. Türkünün bitiminde hadi bu kez onlar bizimkileri alkışlıyorlar. Türkülerimizden o kadar hoşlanıp etkileniyorlar ki istek yapıyorlar. Kağıda yazmış. Dün gece söylediğiniz o güzel şeyi bu gece de söyler misiniz diye. Kağıdı taşa sarıyor. Pat diye bizim sipere atıyorlar. Taş düşüyor, kağıt okunuyor. Yanık sesli delikanlı türküyü bir daha okuyacak. Sonra bir daha okuyacak. Karşı taraftan alkışlar yükselecek. Tabii bu yüzümüzü tebessüm ettiren bir sahne. Ama Çanakkale'nin bir yüzü güldürür, öbür yüzü ağlatır. Aradan üç gün geçiyor. İstek yaptıkları halde türkü okumaz oluyor. Kağıda yazıyorlar. Kaç gündür istediğimiz halde o güzel şeyleri neden söylemiyorsunuz diye. Taşa sarıp atıyorlar. Askerlerimiz kağıdı okuyacak. Kağıdın arkasına cevabı notu iliştirip gerisi geri göndereceklerdir. Kağıda şöyle yazmışlar. Siz üç gün önce o güzel sesli kardeşimizi vurdunuz. Çanakkale buydu. Gece alkışladıklarını gündüz gırtlaklıyorlardı. Hadi siperlerin içerisine biraz daha girelim. Bir askerimiz karşı tarafa ard arda ateş etmeye çalışırken birden ateş edemez hale geliyor. Yanındaki arkadaşına dönüp benim tüfeğimin tetiği bozuldu galiba. Çekiyorum çekiyorum ateş etmiyor diyor. Arkadaşı önce onun tüfeğine bakıyor. Sonra ona dönüyor ve arkasından senin işaret parmağın nereye gitti diyor. Bir kurşun gelmiş, işaret parmağını koparmış götürmüş. Garibim yaranın sıcaklığından ve savaşın hengamesinden bunun farkında bile değil. Habire çekiyor ama parmak yok ki yerinde. Boylarınca